Divan-ı Harb-i Örfi yetmiş bir. İnsanlar hür oldular ama yine Abdullah'tırlar. İnsanlar hür oldular ama yine Abdullah'tırlar. Her şey hür oldu, şeriat da hürdür. Meşrutiyet de başkasının kusuru insanın kusuruna senet ve özür olamaz. İnsanoğlu her ne kadar bütün baskı ve köleliklere karşı mücadele vermiş ve büyük oranda baskı ve köleliklerden arınmış olsa da Allah'a kul olmak bundan farklı bir durumdur. Yani insanın Allah'a kul olması hürriyete aykırı bir durum değil, aksine asıl hürriyetin anahtarı hükmündedir. İnsan hürriyeti Allah'ın dışındaki varlıkların baskısından korunmak anlamındadır. Yani insan kula kul olmaktan kurtulursa hürriyetine kavuşmuş olur. İnsanın Allah'a kulluk etmesi hürriyeti bozan, onunla çelişen ve çekişen bir durum değildir. İnsanlar hür oldular fakat yine Abdullah'tırlar ifadesi insanlar fıtraten ve yaratılış itibariyle birbirlerine karşı hür olarak yaratıldığını fakat Allah'a karşı kulluğun da insanın mahiyetinde bulunan sıkıntılarına karşı bir dayanak noktası ve ihtiyaçlarına karşı bir istem adresi araması bakımından fıtri olduğunu ilan eder. Yani ne yaparsan yap, bütün dünyanın sultanı ve zahiri sahip ol, sen yine Allah'ın kulu olmaktan kurtulamazsın.